Giyindim, hazırlandım. Aynı yer, aynı masa. Anlatacak çok şeyim birikmişler sana. Neredesin, neredesin? Bir kolileşirsin, bir... <laughs> Selamlar, sihirler olsun, bonsiyarlar olsun, buna gıteler olsun. Biz ailecek tabi ya Rabbim bir Starbucks neyim yapmaya gidiyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Melisa'nız ışıl ışıl parlıyor yani.
Nereye gidelim ya?
Kendisi crop eşliğinde giymiş bir insan, anlatabiliyor muyum?
Geçen gittiğimiz yere gidelim.
Kendisi mezarcı, kundakçı.
Şu Starbucks.
Tabi ya Rabbim.
Starbucks.
I vice mi neydi tabi ya Rabbim?
Vienna.
Wine, I wine. Herhal bunlar İngilizce bilmedik için ben tercümasyonlarımı yapayım. Öyle yani, anlatabiliyor muyum? Nedir? Işıl ışıl parlıyoruz.
Bakayım bakmıyorum.
Fondötenlerimizi, kremslerimizi, B B'lerimizi sürdük yani.
Niye takmıyorum? <laughs>
Ya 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 ya.
Sündür.
Kız şu Canete ne ere?
Hadi.
Canete engel. Ay bayrağımız, Türk bayrağımız, dalgalan. Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Ruhumu dökülen kan. Ay unuttum. Gençliğe hitabeyi unuttum.
Kermes bitti mi?
Kız kermes mi kaldı ay? Ay kırmızı doldurmuş.
Ay nasıl sıcak.
Ufuk'la Melis'in de ekmeğini yiyorlar arkadaşlar.
Video mu? YouTube mu?
Melis'em şöyle bir ekonomik menü aldı. <laughs> Ufuk, Ufuk şöyle kendisi bir Frozen'lar. Kendisi sanki Frozen kontenjanından fırlamış gibi yani. Şeylerin çok güzel kız. Ee, çarı mari bir şey işte.
Çari mari demez mi?
<laughs> Ben de Frozen sipariş verdim.
Charm canım. Italian.
Ne diyorsun sen ya?
Italian charm.
Kızdırma beni. Esma'm da sipariş verdi de o birazdan yiyecek arkadaşlar. Esma'm hasta.
Beni çekmeyeceksin deyip bütün YouTube'u <laughs> gelmesin.
Kendisi. <laughs> Her, her zaman çıkardı kız.
Snap listemde yirmi kişi var. Burada on bin.
On bin tabii canım.
İçecek çok güzel. Ne bu? O Onur.
Narlı. Ay, ne bileyim ben Frozen narlı işte.
Ne narlı? Frozen narlı için. Gelin McDonald's'a gidin alın.
Arkadaşlar kendisi mezun.
Yiyin ne?
Herhalde bir on gün sonra ben de mezuna kalacağım gibi düşünüyorum. Çünkü yerleşemeyeceğim herhalde. Bu Ufuk tabii yapayım İstanbul'a gidecek yani kendisi. İstanbul kızı. Kesin.
Yok kızlar, gideceğim yüksek ihtimalle ben de.
Emin misin?
Aşkım Polis İstanbul yazdım. Kız senin kolun niye simli?
Ve bir... Kız ben sıktım simli sıktım ne var yani? Sıkamaz mı? Köyde bir simli bir şey buluver.
Ha.
Ufuk sigaraya başlamış kız, görüyor musunuz?
Abo annesi duymasın.
Gerizekalı senin o.
Annen duydu.
Annem duydu.
Şeyma her şeyi öğrendi.
Kız niye Mustafa Kemal takmadı?
Mustafa Kemal yapıp takmadı bugün abi.
Ufuk şey Onur da kız anam ne taksın? Born'dayı takmış işte.
E, borndu de ya.
Bedriye.
Neyse biz bir ekmek yiyelim hadi bay.
Bugün ne alacaksınız?
Açtın mı?
Açtım. <laughs> O yüzden soruyorum ya.
Biz milkshake istiyoruz. Nutella.
Bana ne alıyorsun?
Hiçbir şey.
<laughs>
Kız A P diyor bu herhalde. Şifre mi abi?
Ben A P falan değilim.
Ha, gerçi A P yazıyor hepsi.
A P yazıyor.
Kız otuz A P diyor. Ne var?
otuz, otuz şey derecesi otuzmuş işte.
O- otuzda otuzda sana.
Aa şey puanı, atölye puanı.
yüzde otuz A P'ymiş işte.
Tamam.
Hayır, atölye puanı.
Sallaması ne?
Aa bak kafası çalışıyor.
Sallaması yeni.
Konsept, aa konsept güzelmiş.
Onur sana şimdi e, şive challenge quiz yapacağız, tamam mı?
Hadi öğreteceğim sana. Haydi köylüce konuşacağız, tamam mı?
Hı, hıllı ne demek?
Ne?
Hıllı.
Hıllı. Böyle çirkef, yırtık demek.
Hayır. <laughs>
Dölektir.
<laughs> Dönektir hani
Evet.
Düzgündür demek.
düzgündür anlamında.
Evet. Hıllı, iyi, akıllı, uslu demek. Hı hı.
Ya Ufuk German o zaman kendisi.
Karsamba ne demek?
Hani şey e, dağınık demek.
Evet.
<laughs> Karsamba.
<laughs>
Sen biliyor musun Karsambayı?
Biliyorum biliyorum.
Şey ne demek? Tandır.
Tandır ekmeği.
<laughs> Karı biliyor. Tandır diyor.
Peki hayat ne demek?
<laughs> Hayat avlu demek ama.
Evet.
Ne?
O da daha iyi.
<laughs> Üçte,
Aa,
K bir.
üçte iki gidiyorsun.
C, C üç.
<laughs>
Bunlar köylünün
C
Te, te- teleme ne demek?
köylüsü.
Yakın çekme.
Teleme.
Teleme.
Hı hı. Bu daha çok Niğde'de kullanılıyor ama biliyor musun bilmiyorum.
Ee, teleme hiç duymadım bu arada.
Teligalikolü ne demek?
Ee, cıvık olgunlaşmış. Mesela yumurta için falan kullanılır.
Alba.
Ha, onu bilmiyorum.
Alba işte.
Peki da- dalap ne demek?
Benim alba diyor.
Dalap.
Tamam.
Kanka bana şey alır mısın? Soğuk americano.
Ben niye alıyorum ya?
Kanka YouTube'dan para kazanıyorsun.
Hayır. Onu bilmiyorum. E, excuse me.
Ee, bu da en iyi de biraz daha kullanılır. Bu, bu e, azgınlık dönemine girmiş dişi eşek
İyi ya.
Ha.
demek. <laughs>
<laughs> Abo.
Abo. Başka soru alayım.
Hmm,
Alba işte, o da alba.
vallahi başka.
<laughs> Şey şey. Neymiş o?
Soku.
<laughs> Sen sor bana.
Hayır.
Sokuyu biliyor musun?
Hayır.
Bura azgınlık dönemine girmiş dişi eşek ne demek?
Dalap.
Dalap mı? Dalap alba.
<laughs> Dalap Allah.
Hadi senin kalbine.
Bu da çok kullanılıyor bu arada bizim orada.
Soku demek o üzüm çiğneniyor o haşeri şeyi e, sıkma şeysi aleti.
Alba. O da alba.
He, ben başka sor.
Avar ne demek?
Avar.
Avare.
Avar, avar.
Bir şey o
Avar ektim.
Avarlar.
avar buğday.
Hayır.
Ne?
İşte sebze falan ektim. Avar ektim. Anladın mı?
He, tamam başka?
Başka ne var?
Kanka karışık müslüman alır mısın?
<laughs>
Bilmiyorum, yeter.
Sen ne alacaksın?
Mete. Mete.
Tamam. Öyle. <laughs> Öyle bak.
Ha, orada kalacağız.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum. Bugün
Slay, slay, slay. Limonatalarımız neyim? Cheers.
Link.
Cheers. Bugün o kadar çok güneşe maruz kaldım ki şu an Cin.
Ne diyeceğim ben?
Cin. Biz evimize geldik. Şimdi e, Melisa Atan kahve yapacak. Onu yudumlayacağız. Kahve bana yasak ama umurumda değil. Yani beni hiç alakadar etmiyor kahvenin e, bana şey olduğunu. Saat kaç kızlar? yirmi iki üç. Yine ben Efsun Atahan izliyorum. Kendisi elli yedinci bölümdeyim e, efendim. Herhalde bir üç sezonluk dizi bitirdim yani. Bunu anlatabiliyor muyum?
Zaten onun üstü de kırıldıydı.
Oh. Nazar nazar çıktı. Evet. Kem, göz, fesat, ezik çok insan var. Çok kıskanç. Eskiden şeylerim vardı benim, ahbaplarım neyim vardı. Onlar kıskandı herhalde yani, anlatabiliyor muyum?
Hiçbirini görmemesi lazım. Bunun altı kırıldıydı zaten, üstü pardon.
Anlaması lazım.
Şimdi altı kırıldı işte, o kadar bir şey.
Benim tarzım.
Annem şöyle tepsi almış, o da nasıl güzel, hoşuma gitti.
Ee, yani.
Sus be ya, ne olacak?
Hani Pinterest bir şey olsa okey.
Bunun daha nasıl Pinterest olur? Ne, ne olacak?
<laughs>
Köyde Pinterest tepsi mi var?
Hayır.
Pinterest'in ne olduğunu bile bilmiyorum ben.
Kız köydekiler Pinterest'i ne bilsin anam? Onlar bilen. Tabii ya Rabbim. Ee, şey, onları bilirler. Anlatabiliyor muyum? Ne?
Sen niye tam ben konuşacaksın ben videoyu kapatayım?
Bir daha söyle.
Stajımda son haftama girdim diyorum.
Güzel. Ay kızlar, tercih e, yaptık. Hani dokuz gün kaldı açıklanmasına. O kadar heyecanlıyım ki.
Haziran, ama ne Haziran? Eylül çıkmadan açılır.
Bu arada kızlar, açıklandığında alışveriş için Ankara'ya gitmeyi düşünüyorum.
Ay çok fazla.
Ankara yakın ya bize, hani burada güzel A V M yok. Ee, yine bir Ankara vlogger yani, anlatabiliyor muyum?
Biz de işte Perşembe pazarına ne gidiyor.
Kız sus. Vallahi kızlar, e, kazanamazsam nasıl bir yol izleyeceğim ben de bilmiyorum. Çok kafam karışık. Hani Y K S'ye çalışmak istemiyorum. Şimdi şöyle, e, kimler izleyecek Onur, o sıralamayla da yerleşemez misin falan filan.
Sen yerleş de gör bak nasıl eleştirecekler, neler neler yazacaklar.
Esma geçen sene iki yüz bin öndeydi. Belki de daha fazla öndeydi. Yerleşemedi. Bu sene bir de ekstradan kontenjanları azaltmışlar.
Ama sen bu çok güzel yaptın, kötü yapmadın ki.
Ben çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum gerçekten.
Ölüm mü var şu anda?
Evet. Aşkım ben kaç yaşındayım?
Ahirete, öteki dünyaya gidince sen bu dünyada hangi üniversitede mezun oldun diye sormayacaklar.
Ya.
Dünyada diğer taraf için ne yaptığını soracaklar ahiret.
Ya Melis'im, e, dinsel
Dünya malı için kendimizi o kadar yıpratıyoruz ki mesela ben akşama böyle ev temizliyorum ya, o kadar önemsiz bir şey ki bu aslında. Kendimi yıpratmaktan başka hiçbir şey değil yani.
Melis'in agnostik bilgileri yani. Nedir?
Ama yaşam mücadelesi işte.
Esmer bir akşam vakti.
Her şey gelip geçici yani arkadaşlar. Yalan dünya.
Güzelliğimiz, her şeyimiz gelip geçti. Bu kadınlığımız, bu giysilerimiz, bu esbaplarımız, bu iPad'imiz.
Aynen. Çok zenginler de, çok güzeller de, çok mala sahip olanların da gireceği yer bir metre mezar, bizim de gireceğimiz yer.
Ya Melis'imden özlü sözler yani.
Yok yani, dünya malı için kendimizi çok yoruyoruz o. Ondan bahsediyorum. Mesela sınav kazanamayınca dünyanın sonu gelmeyecek.
Evet.
Hayat devam ediyor.
Bak sus, bak bak sus.
Sağlığın yerinde olsun yeter.
Bana ne?
Her şey hallolur.
Ben bir kefir içeyim.
Yanlışa gidilecek de daha kahve içmeden kalbim çarpmaya başladı.
Ay. Ay. Ay sorry.
Onu çabuk düzelt.
Eee.
Şunun yanına bir çökemen değil mi alaydın?
Halıda ince ben.
Çökemen anne.
Kefir. Sağlıklı beslenmek istiyorsan sen de Onur Atahan'ın her gün içtiği kefiri mutlaka dene. Kefir reklam değildir.
Reklam değil.
O polisten konuşmayacağım kız. Efsun.
Nasıl sinek ilacı kokup geliyor şu çocuğun yaptığına bak hele. Babam yatacak zaman evi ilaçlamış. Çok fena baban da.
Kim?
Hasan. Babam yatacak zaman odayı ilaçlamış.
Çok mal hırsı bürünmüş Hasan'a. Diyor ki her şey benim diyor, bu ev, bu motor, her şey.
Vallahi on sekiz yaşına gelsin o bizi Allah belanı versin burnumuzdan getirir işte.
Aşkım hiç gözüm yok biliyor musunuz bir şeyde.
Benim de Allah. Kimin kimin olursa olsun. Öyle diyor da ileride Allah gecinden versin annemle babam ölünce birbirinizi öldürürsünüz siz mal diye.
Ne öreceğim kız? Her şeyi alırım vallahi. Ver kız şunları.
Benim hiçbir şeyle gözüm yok.
Bir rezidans istiyorum. Sonra bir e, kolye evi. Sonracığıma da
Mehir olarak yalnız istiyorum.
mehir olarak da e, hesabımda on milyon istiyorum.
Ben mehir olarak ömür boyu yanımda kalmasını isteyeceğim.
Babacığım. Tamam. Hani bunları bana vermezsen ben evlatlıktan gitmek istiyorum.
<clears throat> Sen neden aldın?
E, eşim aldı. Melis'in kahvesini pek iyi tutturur. Şöyle göstereyim.
Babaya zor yarıştılar.
Kadın, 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 kadın.
Yüzüm bayağı düzeldi bu arada.
Kimin?
Benim. O getirdim.
Eee,
Birine çok teşekkür mesajımı ileteceğim.
hangisine şey bir neydi?
Bu Ek Pigments kullan diyen takipçime.
Ha, Egg Pigment.
Çok çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde düzeldi yani.
<coughs>
Hiçbir şey kalmadı yüzümde.
Hep kür.
Kullanmaya da devam ediyorum hala.
Tövbe yavrum. Melis'im öldü sözler. Bu arada
Onu başlığa yaz.
bu arada E, bu arada... Durun konuşacağım. E, bu arada arkadaşlar benim sekiz Eylül'de bakın. sekiz hani sekiz Eylül'de doğum günüm var. Eşinize, dostunuza, akrabalarınıza her şeyi bildiriyorsunuz. Onur Atahan'ın sekiz Eylül'de doğum günü var. Doğum günüme kadar yirmi bin olmak istiyorum. Ayrıca on bir bin.
yirmi bin mi? Sen kaç bisin şu anda?
Ayrıca em, hepinizden tek tek hediye istiyorum. Çünkü ben üniversite öğrencisi olaraktan yani bu sefer ilgiye ihtiyacım var.
Bir ihtiyacım var.
Anlatabiliyor muyum? Ee, biriniz Zara'dan eşofman alın. Biriniz Bershka'dan bir şey alın. Ee, Mavi'den alın. Pantolon alın. Gömlek alın. Ne bileyim şey alın. Ça- çanta alın.
Pijama aldım.
Pijama takımı alın.
Terlik aldım.
Terlik alın. Diş fırçası alın. Macun alın. Alın işte kız. Tamam. Bak benim doğum günüm var.
on bir bin takipçim var. Hepsini bir şey alsa.
Abone olmazsanız benden korkun. Tamam. Korkun. Abone olmama şansınız yok. Anyway. Neyse. Umarım anlamışsınızdır.
Döküyorum.
<laughs> Şaka yaptım bu arada.
Döküyorum.
Dök dur Melis'ime göstereyim dur. Cin düğünü.
Melis'in de kaybı.
Melis'imin gaybelerini, o dındaklarıyla
Önemli olan tırnak değil. Temiz olmak önemli.
Ya. Neyse sen gaybeni getir Melis'im, ben içeri gidiyorum. O hayat benim.
İçeri değil balkona oturacak canım.
Dışarı mı?
Şuna bak hele, şunu göster hele. Kapıya kısıldı da morardı. Kopacaktı da.
Ha?
Tırnaksız kalacaktı.
Kız bu nasıl cezve? Bütün kiri pasağı gösteriyor şu an.
<laughs> Hindistan sokak lezzetleri.
Hindistan sokak lezzitions yani, anlatabiliyor muyum? Very delicious. Wow. Ne kadar e, Pinterest çekiyorum görüyor musunuz?
Ne çekiyor?
Pinterest. Genceciktim, inceciktim, can dostumdun can.
Tepsimizi.
Kız dikkat et. Kız bu saçlar başlar bir açılmış, sen hayırdır?
Güzel.
Ha sen dur oğlum. Vallahi yok. Cin düğünü.
Emniyet etme.
Dabbes için. Melis'im şuraya yapıvermiş. Kız koymuş. Biz kahvemizi yudumlayalım. Sonra biraz sohbet dedikodular yapalım. Hadi selametle. Cheers. A bientôt. Arigato.
Hoşuna gidiyor değil mi Umay senin de? Aa yapma. Kızım yapma siyene. <laughs> Ay. Otomatik kapatma, e, çim sulama şeyleri yapmışlar gayet. Gelişmiş yani bu Demirci kasabası neyim? Gelişiyor, anlatabiliyor muyum?
Beni de göstereyim. Aa, adam kapatıyor. Babayı
Ay Umay. Çok güzel oluyor değil mi? Umay bak. Biz terasa geldik ama her yer çok ıslak. Yeni yapıyorlar. Ne halde yani, anlatabiliyor muyum? Günaydın. Mutlu sabahlar diliyorum efendim. Şöyle yumurta yapmak istedim. Melisa şeye gitti, staja gitti biliyorsunuz. Her gün gidiyor. Esma ile ben varım. Ee, yumurtamı kıracağım. Tövbe yarabbim. Nedir, nedir? Hem aşk evliliği hem de mantık evliliği bir bakımdan. Ya. Kadın. Vallahi. Organik peynir kız ben yaptım. Ya. Köy domatesi. Bunun lezzetini hiçbir yerde bulamazsınız. Ya. Patates de orijinal, doğal. Biber de öyle ortaya kızartılmış bir şey yani. Net. Heh. Bunlar da orijinal. Bunlar da ben kendim yaptım. Ay kızlar hazır mısınız? Ee, yanmadı. Ay çok yağ dökmüşüm. Ee, reflü. Kız ne var ay yani biraz yağlı olmuş olabilir. Ay şey tahta kaşık bulamadım kızlar. Şimdi bana yazacaksınız Onur tahta kaşık kullan diye. Yok yok bulamadım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Annem. Hoş geldin. Kahvaltı hazır. Annem. Nem nem mi yiyeceksin? Bak onları koy, onları koy ben. Ne? Bunu mu doldurayım? Dokuyor. <laughs> Al ben sana çatal vereyim. Al sen biraz patates ye, nem nem ye. Al. Ye. Hı. Ben her zaman bu köysel problems'ları desteklemişimdir yani. Çünkü her şey çok organik olduğu için hani köy hayatı tam beni bir yansıtıyor. Ve ben hani köy hayatıyla böyle marjinal, modern bir hayatı, o klasik bir e, köy hayatını ve modernizmi birleştirmeye her zaman çalışmışımdır. Her zaman da desteklemişimdir. Umay'cığım yapma canım, o bir nimettir. Anlatabiliyor muyum? Sen kendini şımarık bir kız olabilirsin ama hani bunların yapmaman gerektiğini artık öğrenmen gerekiyor. Ye onu.
Benim.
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 Benim. Esma Atahan da uyandı arkadaşlar.
Hayır.
Çayımızı da koyalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonra artık bizi kader nereye savurur bilmiyorum. Ay bu sinekler var la beni öldürdü yani. Konuşamadım vallahi dedim de yani. Gerçekten ben bu sineklerden çok bıkmış bir insanım yani. Köy hayatını yok sevmiyorum. Yok yok. Az önce söylediğim her şeyi unutun. Yok sevmiyorum. Cin. Cin düğünü. Dabbe üç. Hadi. Neyse arkadaşlar biz kahvaltılarımızı neyin bir yudumlayalım. Çaylarımızı içelim. Tamam. Kendinize çok çok cici bakın. Onur Atahan'da kalmayı, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, slaylemeyi unutmayın. Sizleri şöyle kocaman öpüyoruz. Selametle istiyoruz. Hadi.